Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Burada anlattıklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlı matematiksel veriler paylaşıyorum sizlere. Arkadaşlar şimdi B T C'de belli oranlarda daralım arttı. Lütfen bu videoyu biraz daha dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Çünkü bazen söylediklerimin yanlış anlaşılmasından dolayı birçok arkadaş mail atıyor. Cevap vermekte de bazen zorlanıyorum çünkü mailde bazen çok yoğunluk yaşanıyor. O açıdan lütfen ama lütfen bazı şeyleri dikkatli dinlemenizi istiyorum. Lütfen, bu bir rica, bu sizin faydanıza, benim faydama olan bir şey değil. Bunu tekrardan belirtmek isterim. Şimdi Bitcoin ile ilgili söylediğim bazı senaryolar vardı. Şimdi dört saatlikte Bitcoin'de belli oranlarda belli bölgeler kırıldıktan sonra tekrardan bir fake hareketi olabileceğini bu bölgeden söyledikten sonra geri çekilmeler yaşandı. Tekrardan şu bölgelerde bir fake hareket olabileceğini düşünmüştük. Tekrar geri çekildi ve kademeli olarak şu an için dört saatliklerde bir üçgen formasyonu oluşturmuş durumda. Ve sabah saatlerinde üçgen formasyonu tepe bölgesine geldikten sonra tekrardan bir sat yedi ama bulutun altına düşmedi. Tekrardan kendisini hem hareketli ortalamanın hem de şurada görmüş olduğumuz gibi bölgenin üst bölgesine tekrardan attı. Burada on bin sekiz yüz yirmi altı bölgesi gerçekten çok ama çok önemli. Şimdi bunun dışında öncelikle biraz cevap vermek istiyorum. Bakın en son yapmış olduğum videoda A B D borsaları izin verirse demişim. Altcoin'lerde sert hareketler gelebilir. Bununla ilgili mailler aldım. Ya hocam böyle sert hareketler yazıyorsunuz da biz niye bunları göremiyoruz diye. Bakın şimdi ben bu sert hareketleri nasıl görmüşüm, siz nasıl görmüşsünüz? Lütfen dikkatli bir şekilde bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın benim e, bana katıl butonundan destek olan arkadaşlarla paylaşmış olduğum bazı verileri sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bana göre e, hızlı hareket gelmiş olan coinler var. Sert hareketler gerçekleştirmiş olan coinler var. Bakın iki gün öncesinden başlayıp o videoyu paylaştığım günden sonra bakalım ben sert hareketli coinlerle ilgili neler yakalayabilmişim kanaldaki katıl butonundaki arkadaşlar. Bakın S N X U S D T paritesini şu bölgede paylaşmıştım matematiksel veri olarak ve sadece S N X'te yüzde yirmi dörtlük bir hareket yakaladık. Bu birincisi. Hemen ardından arkadaşlar bakın burada Y F I'yi özellikle dün paylaşmıştım. Y F I U S D T paritesinde önemli bir kırılım gerçekleştiriyordu ki burada gerçekten muhteşem bir şekilde bir kırılım gerçekleştirdi. Ve sadece bu kırılımdan sonra retestini gerçekleştirdikten sonra matematiksel olarak veri olarak paylaştıktan sonra arkadaşlar yüzde on altılık bir hareket geldi ki bunlar küçük hareketler değil. A D X'i sonrasında paylaşmıştım.
B T C paritesinde bakın A D X B T C paritesinde şu görmüş olduğunuz bölgelerden sonra kırılım gelirse sert hareketler gerçekleştirebilen bir coin olduğunu da burada belirtmişim zaten. Ve kırılımdan sonra görmüş olduğunuz gibi A D X'te de yaklaşık yüzde yirmi dörtlük bir hareket yakaladı. Bunların yanı sıra arkadaşlar bakın en son neyi paylaşmışım? S X P Tether paritesinde paylaşmışım. Kırılım bölgesi fotoda mevcuttur diye belirtmişim. Öncelikle kırılım bölgesine doğru gidebilir. Ondan sonra yakından takip edilmesi gerekiyor. Sert hareketler gerçekleştirebilen bir coin olduğunu belirtmişim ki bu da sadece dün paylaşmış olduğum genel manada dikkat edilmesi gereken coinler arasındaydı. Şu anda S X P'de arkadaşlar bu bölgeden sonra şu anda yüzde yirmi dokuzluk bir hareket söz konusu. Yani bana laf atarken siz kendinize göre bazı coinlerde yükseliş görmüyor olabilirsiniz. Ama ben kendime göre bazı coinlerde yükselişleri gayet net bir şekilde yakalayabiliyorum. Tabii ki bazen yanıldığımız dönemler oluyor. Ben sadece burada matematiksel veri paylaşıyorum. E, böyle matematiksel verileri dışında önemli olan doğru yerde doğru zamanda bulunmak ve stoplu işlem açmak. Bu da bizim için önemli olan kriterlerden birisi. Ve ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz de istiyorsanız bunlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi tekrardan Bitcoin'e geçeceğim arkadaşlar. Bakın Bitcoin'de daralım gerçekten yüksek seviyelere ulaşmış durumda. Burada özellikle tepe bölgesini denedi, tekrar denedi ve ikinci kez deniyor. Burada özellikle şurada görmüş olduğunuz mavi hareketli ortalama büyük bir direnç olarak çalışıyor. Onun dışında bakın şurada mavi çizgimiz var. Bu bizim için önemliydi. Daha önce sizlere söylemiştim. Bakın e, saatliklere geldiğimiz zaman bakın şurada son bölgeyi, şurada son bölgeyi, burada son bölgeyi, burada tekrardan son bölgeleri gösteriyor. Ama şu an için bakın eğer farkındaysanız hala bir mavi çizgi oluşmuş durumda değil. Ve bulutun üzerinde olmamız da önemli bir ayrıntıdır. O yüzden bizim şu görmüş olduğumuz hareketli ortalamayı da kırıp buradan sonra retest yapmamız ve bulutun üzerinde olmamız bizim bu bölgeyi tekrardan zorlayacağımızı, belki de kırabileceğimizi gösterir ki bu önemlidir. Ve bunun için bana göre çok büyük bir zaman kalmadı. Bu bölgede eğer kıramazsa arkadaşlar ve bulutun altına düşerse B T C, o da yaklaşık bir dört beş saat sonra gerçekleşebilecek bir olay. Yani bulutun aşağısına doğru eğer gelebilirse, burası çünkü boş alan, özellikle üst bölgelerde kendisini tutamazsa o zaman aşağı yönlü on bin beş yüz yirmi bölgesi bizim için sert bir destek olarak çalışacaktır. Bu bölgenin önemi büyüktür. Aynı zamanda üçgen formasyonu içerisinde arkadaşlar bakın tekrar belirtmek gerekirse şurada çok net bir şekilde çok büyük bir üçgen var ve bunun kırılımı da çok sert olacaktır. En son özellikle hafta sonlarında gruptaki arkadaşlara, grupta derken matematiksel verilerini paylaştığım katıl butonundaki arkadaşlara, burada özellikle dünya piyasasının olumlu kapanması, özellikle B T C'de belli oranlarda belli hareketliklere izin vereceklerini ve ondan sonra hafta sonu piyasalarının klasik bir hareketidir ki belli oranlarda likit yaparlar ve verdiklerini geri almak için uğraşırlar ki bugün sabah itibariyle de birçok borsada küçük çaplı bazı hareketler, küçük çaplı da olsa arkadaşlar belli oranlarda likit operasyonları vardı. Çünkü B T C'nin sadece iki yüz dolar gerilemesi bile, yaklaşık ortalama iki yüz dolar gerilemesi bile arkadaşlar altcoin'lerde yüzde dört ile yüzde on bir arasında bir düşüşe sebep oldu ki daha önce de bunun üzerine basa basa anlatmıştım. Bu gerçekten önemli bir detaydır ve çok dikkat edilmesi gereken detaylardan birisidir. Bu açıdan da arkadaşlar dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Ee, ve şu anda B T C tekrardan bu bölgeleri zorluyor. Momentum açısından baktığımız zaman belli oranlarda, trend açısından baktığımız zaman hala normalde büyük bir düş, e, güç kaybı söz konusu değil. E, bu açıdan biraz daha dikkat edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Özellikle geceden sonra Asya piyasaları açıldıktan sonra belli haber akışları çünkü hala var. Hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında. Onlara verilen tepkileri görmek gerekiyor. Emtia tarafındaki tepkileri de iyi izlemek gerekiyor bence. Bu açıdan e, hala B T C'nin önemi büyük ve burada arkadaşlar bakın çember çok daralmış durumda. Bölgeyi kıramazsa alt bölgelerde on bin iki yüze kadar, hatta on bin yüz otuz bire kadar gelme ihtimali vardır. Ama momentum dediğim gibi ve şu anda trend açısından değerlendirdiğim zaman dört saatliklerde, saatliklerde hala trendin yani bir e, toparlanma trendi içerisinde çünkü ve bu trendin hala ben bozulmadığını görüyorum. Bu trendin bozulabilmesi için on bin beş yüz yirmi bölgesi, bakın benim çekmiş olduğum kırmızı bölge. Aynı zamanda indikatörün de bana şu an itibariyle vermiş olduğu kırmızı bölge. Yani bu bölgeden sonrası tehlikeli olarak kabul edilebilecek bir bölge. Bu açıdan dikkat etmekte fayda var ama söylediğim gibi trendde hala bir değişiklik söz konusu değil. Yani bir toparlanma trendinde. Hacimlerde ufak tefek hafta sonu olduğu için gayet normal hareketlilikler söz konusu. Özellikle ve özellikle tekrar söylüyorum, bizim için şuradaki hareketli ortalamanın kırılması ve akabinde on bin sekiz yüz yirmi altı bölgenin üzerine geçmesi çok çok önemli. Bu bölgelerin üzerine geçebilirse yukarı yönlü dünya piyasaları da izin verirse bu önemli bir detaydır. Yukarı yönlü hareketlilikler gerçekleştirebilir. Bu açıdan dikkatle takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Tekrardan bunu söylemekte. Şimdi arkadaşlar onun dışında özellikle benden istediğiniz e, coinler vardı. Onlardan sadece bir tanesini bugün sizlerle inceleyeceğim. Evet, A D A. A D A daha önce benim e, burada yani iki gün önce paylaşmış olduğum bir coin. Kırmızı bölgede tekrardan paylaşmıştık şurada. Çünkü benim için kendime göre belirlemiş olduğum direnç bölgelerindeki kırmızı bölgeler çok önemlidir. O bölgeler geçildikten sonra kademeli olarak iyi takip edilmesi gerekir coinlerin. Bu benim için belirlemiş olduğum bölgelerdir arkadaşlar. Öncelikle bundan bahsedeyim. Şimdi dört saatliklerde kırmızı bölgemiz kırıldıktan sonra arkadaşlar adada da biz belli oranlarda görmüş olduğunuz gibi yüzde on altılık gerçekten bundan iki gün önce zaten adada muhteşem bir hareketlilik yakalamıştık. Ve bu hareketliliğine hala devam etmekte. Bu yüzden adaya da dikkat edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü şuradaki görmüş olduğunuz mavi bölge, bakın tekrar göstereyim. Şu görmüş olduğum mavi bölge ve arkasında destek bölgesiyle mavi bölgeye doğru bir retest gördük ki bu da hala alanın çok önemli olduğunu gösterir. Bakın indikatör şurada mavi çizgi vermiş, sat verdirmiş. Şurada tekrar bir mavi çizgi, tekrar sat. Burada tekrar bir mavi çizgi, tekrar sat. Yani burada gerçekten büyük bir dirençle karşılaşmış. Ama bu bölgede arkadaşlar bakın kırılım burada olmuş, tekrar geri gelmiş ve sonra güçlü bir mumla muhteşem bir kırılım. Hem mavi bölgeyi hem de benim için sıfır nokta doksan sekiz bölgesi olan direnç bölgesini kırmış ve retest yapmış durumda. Bu açıdan şu an için gün içerisinde önemli coinlerden birisi. dört saatlikte momentum hala güçlü, trend güçlü. Hacim açısından baktığımız zaman diğer coinlerden birçoğuna göre çok daha güçlü durumda ve iyi değerlendirilmesi gerekiyor. S X P'yi de inceleyeyim. Bakın arkadaşlar, biraz önce de zaten sizlerle paylaşmıştım. Benim arkadaşlara paylaşmış olduğum bölge şu bölgedeydi. Şu bölgelerden sonra zaten kırmızı bölgeye gelmesi beklenir ki o bölgeden sonra kırmızı bölge ve kırmızı bölgeden sonra bakın yaklaşık şu bölgeden sonra yüzde otuz sekizlik bir hareket gerçekleştirmiştir ki bu gerçekten muhteşemdir ve gerçekten mükemmel bir hareketliliktir şu an için. Genel manada bakın çok büyük bir düşüş trendini kırmış durumda. Özellikle günlük bazda çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü çok büyük bir kamayı gördüğünüz gibi kırmayı başardı. Bu bölgeden sonra yarın itibariyle eğer bugünkü bir FOMO'ysa tekrardan bir kırk yedi bölgesine doğru, hatta onun ötesinde şöyle belirtelim orta bölgesi bir elli dört bölgelerine doğru bir geri çekilme yaşanabilmesi, hatta bir kırk yedilere kadar geri gelmesi doğal kabul edilir. Ondan sonraki gün çok daha yakın takip edilmesinde fayda var. Çünkü aynı zamanda indikatörümün bana vermiş olduğu kırmızı bölge arkadaşlar bir nokta yetmiş beş bölgesi şu an için altın bölge. O bölgenin üzerinde kalmayı başarabilirse günlükte çok daha güzel hareketler gerçekleştirebilir. Tabii ki bakın dünya piyasaları ve Bitcoin'in yapacağı hareketlerden bağımsız olarak düşünülemez. Bugün ekstradan bir tepki gelmiştir. Çünkü hafta sonundan ziyade özellikle ay sonunda belli haberleri söz konusu S X P'nin. E, bu açıdan da e, dikkat edilmesi gerekiyor. Ama tabii ki B T C ve diğer hareketlerden sonra buradan dolayı çok sert de geri çekilebilir. O yüzden her zaman söylediğim gibi doğru yerde ve doğru zamanda olmak lazım. Ama bir coin'in belli oranlarda bu dönemlerde özellikle belli hareketliği gerçekleştirdikten sonra her zaman kar realizasyonları yapmak mantıklıdır diye düşünüyorum ben kendi adıma. Bugünlük sizlere söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.